Evet Arda abisinin canları. Nasılsınız? Çok özledim. Bazen canlı yayın açamıyorum. Çok yoğun oluyorum. Yani ders çalış, işte ödev yap, kitap oku. Ne yapalım? Ne istiyorsunuz? Şaka yapalım mı sizle? Özlediniz değil mi şakalarımı? Bir 10-15 dakikalık ya da 20 dakikalık bir canlı yayın yapacağım. Ondan sonra çıkacağım. Arda abisinin canları, gelenlere çok teşekkür ederim. Umarım size sevgimi verebiliyorumdur. O yeter. Bir kişi geldi. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Ne yapalım Arda abisinin canları? Ne istiyorsunuz? Çok teşekkürler gelen herkese. Ne yapalım? Ne istiyorsunuz? Ne yapacak acaba ilacım? Bir kişi gelmiş. Ona çok teşekkür ediyorum. Eğer gerçekten kalbiniz çocuk gibiyse o bana yeter, biliyor musunuz? Şaka yapalım mı sizle? Aklımda 3 tane şaka var arkadaşlar. 3 tane. Bu 3 tane şaka yapalım mı sizde? Ne dersiniz? Ne yapalım? Gelen olsa. Evet Arda abisin canlar. Gelin gelin gelin. Size çok güzel bir şaka yapalım Arda abisin canlar. Ne istersiniz? Bir kişi geldi. Çok teşekkür ederim. Yayınımdan çıkma lütfen. Lütfen yayınımdan çıkma. Ne yapalım? Ne istiyorsunuz? Çok teşekkürler. Hadi başlayalım şakaya. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bir tane eczaneyi arayacağım. Öykü Eczanesi diye. Hadi eczane olmasa market var mı acaba?
Bir dakika arkadaşlar. Heh, varmış. Şimdi orayı arayacağım. Size bir şaka yapacağız. Uzun zamandır şaka yapmadım değil mi? Pek giremediğim için canlı yayına. Normal şakalar da çekeceğim de bu ara. Pek yapamıyorum.
Öykü Market.
Ha şey, ben kütüphaneyi aramıştım da acaba doğru mu aradım? Öykü kitabı alacaktım ya da hikaye kitabı.
Efendim?
Abla, ben kütüphaneyi aramıştım da doğru mu aradım?
Efendim?
Ya ben masal kitabıyla öykü kitabı alacaktım da yanlış mı aradım?
Ha, yanlış aradın. Tamam, yanlış aradın, yanlış. Sorun değil.
Aa pardon abla, tamam, kolay gelsin, sağ ol. <laughs> Yanlış aradım dedi abla. Şimdi siz de ne yapacağız biliyor musunuz? Fazla şey yapmadım çünkü şey abla çek küfür edecek gibiydi ve korktum. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bu şakayı yaptık. Markete dedim ki öykü kitabı alacaktım. Kütüphaneyi aradım. Şimdi sizle Kamil Koç'u arayacağız. Evet. Abi normal şaka da aynı, bu şaka da aynı bence. Bir tek insanların yüzü görünmüyor ama önemli değil. Daha sonra normal şaka yaparız. Yok burayı değil. Hah, burayı arayalım. Kamil Koç'u arayacağız sizle.
Kamil Koç Balçoban.
Ha kolay gelsin. Şey ben şey doğru mu aradım acaba Kamil Koç yani? Şey hani orası Koç ya. Ali Koç ya da Vehbi Koç orada mı?
Dalga mı geçiyorsunuz?
Yok hayır, orası Koç Turizm değil mi? Orası Koç Turizm abla. Orada Ali Koç ya da Vehbi, Ali Koç'la şey yok mu Vehbi Koç? Kamil Koç'a dedim ki Ali Koç'la Vehbi Koç yok mu burada? Bu şakayı bir daha yapalım ama başkasını yapalım. Bir dakika arkadaşlar.
Doğru. Bir dakika şimdi size çok güzel şaka yapacağız. Bir kişi olduk. Çok teşekkür ederim. Başka bir şaka yapacaktım da işte. Abla şey anladığı için. Hı. Bekleyin arkadaşlar.
İyi günler. Kamil Koç Yolcu Hizmetlerine hoş geldiniz. Bilgi almak için 1'i, bilet işlemleri için 2'yi, istek, öneri ve görüşleriniz için 3'ü, şehir içi servis hizmetiniz hakkında bilgi almak ya da işlem yaptırmak için 4'ü, kişisel verilerinizin nasıl işlenip kaydedildiğini öğrenmek için lütfen 0'ı tuşlayınız. Bilet satın almak için 1'i, rezervasyon için 2'yi, bilet iptali ve iade süreci için 3'ü, e-bilet için 4'ü, bunların dışındaki talebiniz için lütfen 5'i tuşlayınız.
Hı.
Değerli yolcularımız, güvenliğiniz ve hizmet kalitemizin takibi için yapacağınız görüşmeler kaydedilmekte olup, paylaştığınız bilgiler kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında kaydedilip işlenebilecektir.
Öyleymiş.
Detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Lütfen bekleyiniz. Sizi yolcu hizmetleri yetkilimize aktarıyorum.
Hı. Çok zor bir şaka.
Şu anda diğer yolcularımıza hizmet vermekteyiz. Kısa bir süre içinde yolcu hizmetleri yetkilisine aktarılacaksınız.
Bekleyin şimdi. Bu çok zor bir şaka arkadaşlar. Bunu yapan yok. Pis yedili izleyenler var değil mi? Hani. Ha ha hay bi. Adım Orça 2 O ile. Bekleyin. Gelen herkese çok teşekkür ediyorum Arda abisin canım. Bekleyin.
Yoğunluk kaynaklı hatta beklemek yerine sabah 08 gece 00 arası WhatsApp üzerinden de bizimle iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp numaramız
Arkadaşlar başka birini arayalım. Bu olmaz. Bunu arayalım.
Ya arkadaşlar açmıyorlar ki. Balçova'yı arayalım arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu numarayı aramışız. Bir dakika şimdi.
İyi günler. Kamil Koç Yolcu Hizmetlerine hoş geldiniz. Bilet satın almak için 1'i, rezervasyon için 2'yi, bilet iptali
Bir dakika. Canlarım hoş geldiniz.
3'ü, e-bilet için 4'ü, bunların dışındaki talebiniz için lütfen 5'i tuşlayınız. Değerli yolcularımız, güvenliğiniz ve hizmet kalitemizin takibi için yapacağınız görüşmeler kaydedilmekte olup, paylaştığınız bilgiler kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında kaydedilip işlenebilecektir. Detaylı bilgi için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Lütfen bekleyiniz. Sizi yolcu hizmetleri yetkilimize aktarıyorum.
Umarım bağlan. Bu çok zor bir şaka.
Şu anda diğer yolcularımıza hizmet vermekteyiz. Kısa bir süre için yolcu hizmetleri yetkilisine aktarılacaksınız.
Arkadaşlar ya. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Bağlansalar
Değerli yolcumuz, çağrı merkezimizdeki yoğunluk kaynaklı hatta beklemek yerine sabah 08 gece 00 arası.
buldum. Bir dakika arkadaşlar buldum. Bu galiba. Heh, bunlar açıyor arkadaşlar. Diğerleri açmıyor. Umarım açar arkadaşlar. Umarım açar.
Arkadaşlar açsın. Açmadılar arkadaşlar. Bir dakika o zaman şöyle yapalım. Bir dakika şimdi. Hah. Buldum arkadaşlar. Biz de bu şakayı yapacağız. Zaten bir dakika. Bu açar arkadaşlar. Nasılsınız Arda abisin canları sizi çok özledim. Açmadı arkadaşlar. Biz de başka numara buluruz. Kartal'ı arayalım. Kartal'ın numarası yok. Eyüp Sultan. Açmıyorlar arkadaşlar ya. Bayrampaşa. Arkadaşlar bir şaka yapacaktım. Gelen herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar hiçbirisi açmıyor.
Bir de bunu arayalım arkadaşlar ya. Açmıyorlar. Nasılsınız bu arada? Yok arkadaşlar hiç. En azından şaka yapmış olduk. Ali Koç'ta şeyi sorduk ya. Bir de bunu arayalım. İki kişi olduk. Çok teşekkür ederim.
Kamil Koç.
Ha abi kolay gelsin ya. Bir şey soracaktım, özür dilerim. Ya sesim geliyor mu?
Evet abi, dinliyorum.
Abi orası Kamil Koç ya. Orası Vehbi Koç ya da Ali Koç'la bir benzerliği var mı? Ali Koç'a bir şeyler soracaktım da.
Ne alaka anlamadım.
Efendim abi?
Ne alaka anlamadım.
Ya hani orası Kamil Koç ya abi.
Ali Koç'la
Ya Ali Koç ya da Vehbi Koç'la bir benzerliği var mı ya da orada mı? Benim adım Orça abi, Orça. İki O'yla. Kamiller. Bu şaka yapmak. Abi dedi ne alaka dedi. Ah. Bunu hep yapmak istemişimdir arkadaşlar. Dizide görmüştüm de o yüzden oradan duydum. Şimdi bir de size kütüphane şaka yapacağız. <laughs> Ne alaka dedi abi. Ali Koç'la Vehbi Koç orada mı diye sordum. Cevap vermedi bana. Şimdi size bir de kütüphane şaka yapacağız bakın. Ya böyle daha rahat oluyor. <laughs> Sonra normal şaka yaparız. Ama gerçekten çok zor buldum Kamil Koç'un numarasını. Hani oradan bilet almak isteseniz bir tek Balçova şeydeki abiler açıyor. Yani diğerleri açmıyor arkadaşlar. Hani 2-3 saat bekleseniz ancak açarlar. Kütüphaneye nasıl bir şaka yapacağım onu da sürpriz olsun. Tabii ki Balçova Kütüphanesi'ni aramayacağım.
Konak Belediyesi'ne hoş geldiniz.
Bir dakika. Çünkü Balçova, gelin Balçova'ya şaka yapalım.
Balçova İlçe Kütüphanesi.
Ay, rahatsız ettim, özür dilerim. Ben roman alacaktım da Hugo var mı Hugo?
Estağfurullah.
Tol vardı, cadı vardı, dünya klasikleri. Ben ona çok üzülüyorum. 4'e basınca sola, 6'ya basınca sağa gidiyordum.
Hı.
Var mı acaba Hugo?
Bizde dörde basılınca sağa giden yok.
6'ya basınca sola giden var mı? Ben çok üzülüyorum abi Bu cadı Sila var ya, onu çok üzüyor, sürekli çocuklarını kaçırıyor.
O da yok. Kime üzülüyorsun sen? Hugo'ya mı?
Evet, Tolga abi, ah Tolga abi.
Tolga abi emekli oldu ya.
Emekli mi oldu? Abi sana ufak bir şaka yaptım.
Ha.
Bana hakkını helal et.
Estağfurullah. Biz de şakayı anladık zaten.
Teşekkür ederim. Olsun, teşekkür ederim. Ah Hugo. Nasıl bir kişi de olsun. 5 dakika sonra kapatmak zorundayım. Bir de size normal bir insana şaka yapayım. Bizde 4'e basınca sola giden yok dedi abi. Şu numaraları silelim. Ne diyelim? Bakalım açan birisi olacak mı? Umarım kızgın biri çık.
Numara kullanılmamaktadır.
Umarım kızgın biri çıkmaz. Yapmak istediğim bütün şakaları yaptım bu zamana kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani normal gidip yapmadım. Buradan da yapıyorum. İstediğim bütün şakaları yaptım.
Numara kullanılmamaktadır.
Aynı şey bence. Aa, bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Şakayı da yapayım. Bir dakika. Hani parkta video çekemiyoruz ya. Şimdi yüklediklerimden birkaçını sileceğim. Neyse ben şimdi bir şaka daha yapacağım. Ondan sonra kapatacağım. Siz çok seviyorum çünkü çıkmak zorundayım.
Girdiniz.
0504.
Numara kullanılmamak.
Arkadaşlar kullanılmayan numara çıkıyor ya.
Numara kullanılmamak.
Arkadaşlar ya bir dakika. En çok kullanılan 0532 458 36 24.
Ben
Kolay gelsin. Doğru mu aradım acaba? Alo.
kim aradı?
Teyzeciğim. Bir şey soracaktım.
Buyur teyzem.
Ellerinden öperim. Ya ben internette bir numara gördüm de Kerimcan Durmaz'ın numarası. Doğru mu aradım diye rahatsız ettim seni.
Yok, yok, yanlış aradın teyzem.
Tamam teyzem. Ellerinden öperim.
Sağ ol.
Saçlarından dedim anda vur bana. Teyze şaşırdım. Abi arkadaşlar çok eğlendik ama sonra yine şaka yaparız. Sizi çok seviyorum. Bay bay.